Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini Gezelim.com'da takip etmeye devam ediyorsunuz. Ve Gezelim.com editörleriyle yine bu hafta birbirinden güzel seyahat haberleri derledik sizin için. Ve ilk haberimiz Bilecik'ten geliyor. Bilecik'in Biberli Köyü'ne götüreceğiz sizleri. Bu köyde biberler asılarak kurutuluyor ve harika manzaralara sahip olduğu için de fotoğrafçıların adresi arasında.
Bilecik'te asılarak kurutulan biberlerle kaplı köy, profesyonel ve amatör fotoğrafçıların ilgisini çekiyor. Bilecik'in merkeze bağlı Çukurören köyünde evlerin balkonuna, bahçe duvarına ve çatısına coğrafi işaret belgeli biber asılarak kurutuluyor. Fotoğraf tutkunları köyü günübirlik ziyaret ederek kırmızı biberlerle donatılan evlerin balkon ve duvarlarını çekiyor. Köy muhtarı Muhittin Dündar, hafta sonları fotoğrafçıları ve doğaseverleri köylerine yaptıkları ziyaretlerde biberi nasıl yetiştirdikleri ve kurutma aşamaları konusunda bilgilendirdiklerini söyledi.
Şimdiki haberimiz Uşak'tan geliyor. Uşak'ta yer alan Ulubey Kanyonu dünyanın ikinci büyük kanyonu olarak kayıtlara geçmiş durumda.
Uşak il merkezine 33 kilometre uzaklıkta bulunan Uşak Ulubey Kanyonu dünyanın en büyük ikinci kanyonu olarak biliniyor. Kanyon boyunca antik dönemden kalma su kanalları, kaya mezarları ve mağaralar bulunuyor. Ayrıca Hristiyanlığın Montanizm tarikatının merkezi olan Pepuoza antik kenti de kanyonun içinde yer alıyor. Ulubey Kanyonu'nun doğu kısmındaki kaynak suyunu Pepuoza antik kentine taşımak için kullanılan Klandras su kemeri de kanyondaki önemli tarihi kalıntılardan. Kanyondaki seyir teras ziyaretçilere yerden 150 metre yükseklikte eşsiz kanyon manzarasını izleme ve kanyon içinde yürüme imkanı sunuyor.
Şimdiki haberimiz Kırklareli'nden, Kofçaz bölgesinden geliyor. Doğa severler, kamp sevenler, doğa tutkunlarının vazgeçilmez adresi arasında artık Kofçaz.
Kofçaz'a geldiğimizde neler yapabiliriz dediğinizi adeta duyar gibiyim. Kuzulu köyündeki Kuzulu Şelalesi'ne gelip burayı ziyaret edebilirsiniz.
Kırklareli'nin kuzeyinde yer alan Kofçaz bölgesi, temiz havası ve doğasıyla kamp tutkunlarının ve doğaseverlerin uğrak noktası olmaya devam ediyor. Kofçaz'ın doğa harikalarından biri olan ve Kuzulu köyünde yer alan Kuzulu Şelalesi, sakin atmosferi ve yeşilliğiyle ziyaretçilerini ağırlıyor. Ekstrem sporlar ve doğa turizmi için son yıllarda rağbet edilen bir bölge olan Kofçaz, yamaç paraşütü tutkunlarına da ev sahipliği yapıyor.
Türkiye'de helal turizm konsepti 5 milyon geceleme rakamına ulaştı.
Türkiye'de helal turizm konsepti, tatilcilerin bu yöndeki talepleri ve işletmecilerin helal turizm tesislerini geliştirmeleri neticesinde büyük gelişim kaydetti. Uluslararası Helal Turizm Derneği Başkanı Yusuf Gerçeker, helal turizm sektörü 2023 yılı turizm sezonunda yaklaşık olarak 5 milyon geceleme ve 1,5 milyar liraya varan gelir elde etti. Hem otel, hem misafir sayısı hem de kişi başı geliri arttırmak istiyoruz dedi. Gerçeker, helal turizm kapsamında hizmet veren otellerin bilinen otellerden büyük farklılıkları olmadığını, oralarda verilen kaliteli hizmetin farklı konsepte verildiğini belirtti. Farklılığın alkol servisi olmaması, misafirlerin dini vecibelerini rahatlıkla yerine getirebilmeleri, kadınlar için özel bölümler oluşturulması ve helal sertifikalı gıda ürünlerinin kullanılması olarak özetleyen Gerçeker, helal turizmde sezonun genellikle Nisan ayında başladığını, eğitim öğretimin sona erdiği dönemde hız kazandığını ve okulların açılmasıyla da kapandığını söyledi.
Şimdiki haberimiz Ordu'dan, Altınordu bölgesinden gelecek. Şahane bir panoramik seyir terası yapıldı. Hep beraber gidelim hadi.
Ordu'nun Altınordu ilçesinde bulunan Yoros Kent Ormanı'nın 930 rakımlı zirvesine panoramik seyir terası inşa edildi. Yeni yapı Karadeniz bölgesinin yeni zirvesi oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu, Giresun ve Trabzon'un ilçelerinin seyredilebildiği Yoroz'u halk açısından daha kullanışlı bir alan haline getirdiklerini söyledi. 930 metre yüksekliğindeki Yoroz, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı döneminde Haziran 2006 yılında kent ormanı olarak ilan edildi. Yoroz, doğaseverler başta olmak üzere tatilcilerin, bisiklet ve ATV tutkunlarının, dağcılık ve kaya tırmanışı gibi sporlara merak saranların uğradığı nokta olmaya başladı.
Şimdiki haberimiz Van'dan gelecek. Van, İran sınırında yer alan Yavuzlar köyündeki peri bacaları Nevşehir'i aratmıyor. Çok merak ettim.
Van'ın İran sınırında yer alan Yavuzlar Köyü'ndeki peri bacaları Nevşehir'deki Kapadokya'yı aratmıyor. Bölgeye gelen turistler peri bacalarını gezerek bol bol fotoğraf çekiyor. Başkale ilçesine bağlı Yavuzlar Köyü'nde bulunan Vanadokya, volkanik Yiğit Dağı'nın püskürttüğü kayaçların yağmur suları ve rüzgarın aşındırmasıyla ortaya çıkan peri bacalarıyla dikkat çekiyor. Özellikle yaz ve sonbahar aylarında ziyaretçi akınına uğrayan Vanadokya, doğal güzelliğiyle yerli ve yabancı turistleri büyülüyor. Van Vadi Doğa Sporları Kulübü'ne üye bir grup doğasever, Vanadokya'yı ziyaret ederek peri bacalarını gezdi. Grup, peri bacalarının yanı sıra bölgedeki kale ve tünellerde de incelemelerde bulundu.
Şimdiki haberimiz Giresun'dan, Dereli'den geliyor. Turkuaz renkli göletler var, bembeyaz travertenler var ve 200 bin kişi tarafından da ziyaret edildi bu doğa harikası.
Göksu Travertenleri Giresun'un Dereli ilçesinde yer alıyor. Turkuaz renkli göletler ve beyaz taşlardan oluşan oluşumları Haziran ayından bu yana 200 bin kişi gezdi. Hava şartlarına göre ziyaretlerin gerçekleştiği bölgede bulunan travertenler ziyaretçilerine büyüleyici manzaralar sunuyor. İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Tolga Erener, ilçeye bağlı Pınarlar Köyü'nde büyüklü küçüklü göletlerde oluşan Göksu travertenlerinin bu sezon yoğun ilgi gördüğünü söyledi.
Antalya'da 5000 metrekarelik alana Dijital Evren Gösteri Deneyimi Merkezi kuruldu. Şimdi bu güzel merkeze gidiyoruz.
Antalya'da 5000 metrekare alana Digiverse Dijital Evren Deneyimi Gösteri Merkezi kuruldu. Avatar ve Star Wars filmlerinden esinlenilerek kurulan merkez yaklaşık 400 bin kişiyi ağırladı. Geçtiğimiz yıl Belek Turizm Merkezi'nde ziyarete açılan Dijital Evren, yerli ve yabancı turistlerin yanı sıra bilim, teknoloji ve fotoğraf meraklılarının da ilgisini çekiyor. Karekod teknolojisiyle iki boyutlu görüntülerin üç boyutlu görüntülendiği merkezde farklı amaçlar için geliştirilen teknolojiler sanatla birleştirildi. Sanatsal yolculuğu sanal ortamda sunan Digiverse'te 360 derecelik sürükleyici sergi alanlarında yapay zeka teknolojisine de yer veriliyor.
Şimdiki haberimiz Afyonkarahisar'dan gelecek. Termalin başkenti Afyonkarahisar. Aynı zamanda zengin tarihi, büyüleyici manzaraları ve özellikle lezzetiyle turistlerin olmazsa olmaz adresleri arasında yer alıyor.
Bugün Afyonkarahisar'dayız. Çaylar kahveler hazırsa hadi gelin bu güzel şehri beraber gezelim.
Zengin tarihi, büyüleyici manzaraları ve özgün gastronomisiyle ziyaretçilerini ağırlayan Afyonkarahisar, Türkiye'nin kaplıca başkenti olarak nitelendiriliyor. Şehrin sembollerinden biri olan ve 226 metre yüksekliğe sahip olan Karahisar Kalesi, görkemli yapısıyla ziyaretçilerini tarihte zaman yolculuğuna çıkarıyor.
Afyonkarahisar'a geldiğinizde muhakkak Frig Vadisi'ni gezmenizi tavsiye ederiz. Çünkü burası birçok medeniyete zamanında ev sahipliği yapmış ve arkamda da dünyanın ilk apartmanını görüyorsunuz.
Afyonkarahisar'a geldiğinizde dünyanın ilk apartmanı olarak nitelendirilen bölgeyi ziyaret edebilir ve Frigya Kadın Ürünleri Pazarı'nda bölgenin meşhur lezzetlerini tadabilirsiniz. Bölgede ilgi toplayan mekanlar arasında bulunan Roma ve Bizans dönemlerine ait olan Bizans Kaya Mezarlarını, Millet Hamamı'nı ve Ayazini Kilisesi'ni ziyaret edebilirsiniz.
Afyonkarahisar'daysanız sıcak hava balonuna binip bu gördüğünüz eşsiz manzaranın keyfini çıkarabilirsiniz.
Afyon'a ilk defa böyle bir gezi düzenliyoruz. Toplam 5 ülkeden 30 küsür seyahat acentası, 4 ülkeden de uluslararası muhabir ekibini getirdik. Buradaki tarihi, kültürel zenginlikleri de göstermek istiyoruz. Çok mutluyuz ve burayı uluslararası turizme daha fazla kazandırmak istiyoruz ve katkıda bulunmak istiyoruz Helal Booking olarak.
Afyon çok güzel. Peki Afyon'u kısaca nasıl özetleyebilirsiniz bizlere?
Dışarıdan gelen bir gezi ekibinin en azından 5 gününü ayırması gerekiyor. Afyonkarahisar, termalin, tarihi mekanların, aynı zamanda milli mücadelenin bir merkezi olarak kabul edilebilir.
Şimdiki haberimiz Kapadokya'dan gelecek. Kapadokya özellikle zengin tarihi, binlerce yıllık tarihi eserleriyle, müthiş manzaralarıyla yerli ve yabancı turistlerin olmazsa olmaz gezdiği yerlerin başında geliyor ve bu tarihi eserler arasında Keşlik Manastırı da yoğun ilgi görüyor.
Kapadokya bölgesindeki tarihi ve doğal mekanlar turistlerin ilgisini çekiyor. Bölgedeki tarihi mekanlardan olan Keşlik Manastırı'ndaki yemekhane başta olmak üzere kilise ve diğer eklentiler doğal ve tarihi güzellikleriyle ziyaretçilerini mest ediyor. Manastır, Kapadokya'nın Ürgüp bölgesinde yer alıyor. Milattan sonra 3. yüzyılda tüf kayalarının oyulmasıyla yapılan manastırda iki kilise, bezirhane, mutfak, yemekhane, okul, toplantı salonu, keşiş ve rahiplerin konakladığı odalar eklenmiş. Roma İmparatorluğu'nda Hristiyanlığın yayılmasıyla birlikte keşişlerce kurulan Keşlik Manastırı'nda bulunan yemekhane de o günlerin izini taşıyor. Özellikle koyun ve keçilerin çevrilmesi için yemekhane içinde oyulmuş olan ocaklar günümüze kadar geldi.
Şimdiki haberimiz müthiş bir doğal güzelliğe sahip olan Kayseri'den Yahyalı bölgesinden geliyor. Burada yer alan şelalelerin bu sene 1 milyondan fazla turist tarafından gezilmesi bekleniyor.
Kayseri'nin şelaleleriyle ünlü Yahyalı ilçesi her yıl yerli yabancı çok sayıda turisti ağırlıyor. Bu yıl ilçedeki şelaleleri 1 milyon turistin ziyaret etmesi hedefleniyor. Yahyalı'da Karpuzbaşı, Derebağ ve Yeşilköy şelaleleri bulunuyor. Bölgeyi ziyaret eden turist sayısı her yıl daha da artıyor. Yol, merdiven, otopark, çevre düzenlemesi, seyir terası, kameriye, mescit, tuvalet ve kamp alanı gibi yatırımlarla ziyaretçi sayısını arttırmayı başaran ilçedeki şelaleleri bu yıl yaklaşık 500 bin kişi gezdi. Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, ilçede turistlerin gezip görebileceği birden fazla şelalenin bulunduğunu söyledi.
Yemyeşil ormanların arasından Muğla'dan, Dalaman'dan Gezelim.com'a devam ediyoruz. Ama şimdi örümcek ormanlarına götüreceğiz sizleri, Gümüşhane'ye. Sonbaharın gelmesiyle beraber bu ormanlar kartpostallık görüntü oluşturdular.
Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinde bulunan örümcek ormanları sonbaharla birlikte muhteşem bir renk cümbüşüne dönüşüyor. Canlı ağaç müzesini andıran doğa, yürüyüş yapmak isteyen doğa severler için ideal bir ortam sunuyor. Her yıl düzenlenen sonbahar yürüyüşüne bu kez 140 sporcu katıldı. Örümcek ormanları, binbir renge bürünen yaprakları, şelaleleri ve eşsiz manzarasıyla büyüleyici bir mekan olarak tanımlanıyor. Etkinliğe katılanlar doğanın bu büyülü atmosferini yaşayarak sonbaharın güzelliklerini doya doya yaşadılar.
Bir yanda yaz mevsimi yaşanırken ülkemizin bir köşesinde de artık kış yaşanmaya başladı. Kar yağmaya başladı. Erciyes Dağı'nda şu anda kar kalınlığı 30 santim.
Türkiye'nin önemli kayak merkezlerinden Erciyes'te etkili olan yağışın ardından zirveye yakın bölgelerde kar kalınlığı 30 santimetreye ulaştı. Erciyes AŞ yetkililerinden alınan bilgiye göre sıcaklığın -5 dereceye kadar düştüğü bölgede gece saatlerinde başlayan kar gün içinde de aralıklarla devam etti. Yağış sonrası 2800-3917 rakımlı kesimlerde kar kalınlığı 30 santimetre olarak ölçüldü. Erciyes Dağı'nın yüksek kesimleri karın ardından beyaza büründü.
Ülkemizin bir köşesinde kış yaşanırken Antalya'da hala yaz mevsimi devam ediyor. Yaşanan sıcaklardan artık vatandaşlar ve yabancı turistler hala denize girmeye devam ediyorlar. Özellikle de dalış turizmi Antalya'da ön planda.
Deniz, kum ve güneşin merkezi Antalya, son yıllarda su altı güzellikleriyle de ön plana çıkıyor. Antalya'ya gelen Avrupalı turistler dalış turizmine büyük ilgi gösteriyor. 2023 yılının verimli geçtiğini belirten Antalya Sualtı Derneği Başkanı Semih Başaran, Almanya ve İngiltere'den gelen turistlerin daha fazla ilgisi oluyor. Dönemsel olarak Hindistan'dan da gelenler oldu dedi. Kale içi bölgesindeki falezlerin çevresi sadece karaüstü güzellikleriyle değil, aynı zamanda denizaltı zenginlikleriyle de dalış meraklılarını cezbetmeye devam ediyor. Deniz sporlarına ilgi duyanlar ve su altı macerası arayanlar için kale içi son yıllarda heyecan verici bir dalış destinasyonu haline geldi. Turkuaz mavisi sularda farklı türlerde çok sayıda balık, renkli mercan resifleri ve antik surların kalıntıları gibi ilgi çekici denizaltı özellikleri bulunuyor. Dalış noktaları hem yeni başlayanlar hem de deneyimli dalıcılar için uygun farklı derinlik seviyelerine sahip özellikte bulunuyor.
Şimdiki haberimiz Antakya'dan gelecek, Hatay'dan. Ne yazık ki yaşanan büyük depremlerde Anadolu'nun ilk camisi olarak bilinen Habibi Neccar Camii de çok büyük hasar almıştı. Ama şu anda artık Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından Habibi Neccar Camii'nin restorasyon çalışmalarına başlandı.
Anadolu'nun ilk camisi olarak kabul edilen ve 6 Şubat'taki depremlerde tamamen yıkılan Habibi Neccar Camisi'nin Vakıflar Genel Müdürlüğü kontrolünde aslına uygun inşası için çalışmalara başlandı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde kentteki çok sayıda bina ve iş yerinin yanı sıra tescilli vakıf kültür eserleri de yıkıldı veya ağır hasar aldı. Tarihi yapı Antakya'nın 638 yılında Müslüman Arapların eline geçtiği dönemde inşa edildi. Avlusunda Hazreti İsa'nın 3 elçisinin mezarının bulunması sebebiyle Müslümanlar kadar Hristiyanlar için de önemli merkezler arasında yer alan Habibi Neccar Camisi de depremlerde yıkıldı. Depremin hemen ardından Afet Bölgesi Kazı Başkanlığı'nca kurtarma çalışmalarına başlanan tarihi camide nitelikli eserler ayrıştırılarak kültür enkazı döküm sahası ve ayrıştırma merkezine taşındı.
Şimdiki haberimiz Diyarbakır'dan geliyor, Artuklu Sarayı'ndan. Artuklu Sarayı'nda El Cezeri'nin 818 yıl önce yaptığı eserlerin replikaları sergilendi.
Diyarbakır'da yer alan ve şehir tarihinin sıfır noktası olarak adlandırılan Artuklu Sarayı'nda El Ceziri'nin 818 yıl önce yaptığı 11 eserinin replikası sergilendi. Sur Kültür Yolu Festivali Diyarbakır'da da devam ediyor. Artuklular döneminde saray mühendisliği yapan ünlü İslam alemi ve sibernetiğin kurucusu El Ceziri'nin eserleri ilgiyle incelendi. Artuklu Sarayı'ndaki sergide yer alan 11 nesneden El Ceziri'nin balmumu heykeli, içecek sunan otomat, kayıkçılı su saati, şifreli kilitli sandık gibi eserler yoğun ilgi gördü.
Şimdiki haberimiz Zeytinburnu'ndan geliyor. 8 sene önce kadar eski belediye binasının olduğu bölgede yapılan kazılarda ortaya çıkarılan mozaiklerin bulunduğu kısım şu anda müzeye dönüştürüldü.
Zeytinburnu'ndaki eski belediye binasında 8 sene önce başlatılan çalışmalar sırasında tesadüfen mozaikler keşfedildi. Tarihi eserlerin bulunduğu saha müzeye dönüştürüldü. Zeytinburnu Mozaik Müzesi'nde yaklaşık 1500 senelik mozaikler ve kazılardan bulunan nesnelerle tarihi bir lahit sergileniyor. Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy, Kazlıçeşme isminin İstanbul'un fethinde suya ihtiyacı olan ordudaki askerlere yol gösteren kazlardan geldiğini belirterek bölgenin fetih sonrası deri işleme ve sanayi bölgesi olarak geliştiğini söyledi.
Şimdiki haberimiz İzmir'den Selçuk bölgesinden geliyor. Burada benim de bizzat gidip gezdiğim, gördüğüm ve hayran kaldığım Şirince Köyü bulunuyor. Ve Şirince Köyü dünyanın en güzel köyü ödülüne de layık görüldü.
Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü'nün 25. Genel Kurulu Özbekistan'ın Semerkant şehrinde gerçekleştirildi. 16 Ekim'de başlayan kurulda Best Tourism Villages ödülleri verildi. Köklü tarihi, muhteşem doğası ve kültürüyle dikkat çeken İzmir'in Selçuk ilçesindeki Şirince, dünyanın en iyi turizm köyü ödülüne layık görüldü. Ödülü Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Gökhan Yazgı ve Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel aldı. 2023 yılında Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü tarafından ilan edilen kriterlere uygun olarak seçilen destinasyonlara ilişkin başvurular Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından tamamlandı. 2023 yılı için İzmir Selçuk'taki Şirince Köyü en iyi turizm köyü unvanını almaya hak kazandı. Erzincan Kemaliye ve Antalya Kale Üçağız köyleri de iyileştirme programına katılmaya hak kazandılar.
Şimdi haberimiz Van'dan gelecek. Van Kalesi'ndeki Süleyman Han Camii yeniden restore ediliyor.
Van Kalesi'nin zirvesinde yer alan ve birçok medeniyetten izler taşıyan Süleyman Han Camisi yeniden inşa ediliyor. İpek Yolu ilçesindeki UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan kalenin zirvesinde inanç turizmi açısından önem taşıyan Süleyman Han Camisi bulunuyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle Van Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde yeniden yapım ihalesi gerçekleştirilen cami, Rölöve ve Anıtlar Müdürlüğü'nün denetiminde önceki yıllarda yaptırılan toprak kısımlar kaldırılarak yeniden inşa ediliyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun yöreye hakimiyetini gösteren sembol minaresi ve taştan duvarlarıyla şehrin birçok yerinden görülebilen caminin yıl sonunda ibadete açılması bekleniyor.
Şimdi haberimiz Bodrum'dan gelecek. Artık okulların açılmasıyla beraber Bodrum plajları sakinleşti ve şu anda sıcak havanın tadını çıkarmak isteyenler de bu plajların keyfini sürüyor.
Bodrum'a sarı sonbaharın gelmesiyle birlikte plajlara gelen yerli yabancı turist ve vatandaşlar hem tenha ortamın hem de sıcak havaların keyfini sürüyor. Ekim ayının ortasını geçtiğimiz şu günlerde Bodrum'da etkisini kaybetmeyen sıcak hava yazdan kalma günler yaşatıyor. Sıcak havayı değerlendirmek isteyen turistler ve yerli halk Kumbahçe, Paşa Tarlası, Bitez, Ortakent, Gümbet sahillerinde denize girerek kumun, sahilin tadını çıkardı. Sahildeki işletmelerse vatandaşlarla doldu taştı.
Şimdiki haberimiz bir dünya cenneti. Bolu'dan Gölcük Tabiat Parkı'ndan gelecek. Dört mevsim ayrı güzel bu park. Özellikle sonbaharın gelmesiyle birlikte kartpostalları kıskandıran görüntüler var burada.
Sonbahar mevsiminin ortasında olduğumuz şu günlerde son güneşli günlerini yaşayan Bolu'nun doğa harikası Gölcük Tabiat Parkı ziyaretçilerle dolup taştı. 30 Eylül'de ateş yakma yasağının bitmesiyle birlikte piknikçiler çimenlik alanlarda mangal yakarak doğanın tadını çıkardı. Güneşli havanın tadını doğayla iç içe geçirmek isteyen ziyaretçiler göl etrafında yürüyüş yaptı. Fotoğraf seven vatandaşlar Gölcük Tabiat Parkı'nın simgesi olan eve karşı bol bol fotoğraf çekinerek hatıra biriktirdi. Öte yandan sene sonunda mezun olacak olan lise öğrencileri de Gölcük Tabiat Parkı'na gelerek fotoğraf çekimi yaptı.
Ve bir Gezelim.com'a daha ayrılan sürenin sonuna geldik. Ama yayın akışımız şimdi Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Cruise'la çıktığımız masalsı yolculukta Japonya'yı keşfediyoruz. Japonya'da merak ettiğiniz birçok köşe şimdi Dünyayı Geziyorum'da. İyi seyirler diliyoruz. Japonya'yı kaçırmayın.